Sevgili gençler merhaba. Bugün size koligatif özelliklerden bahsedeceğim. Yani çözünen veya çözücünün cinsine bağlı olmayan, derişimine bağlı olan özellikler koligatif özellik olarak tanımlanır. Bunlar kaynama noktası yükselmesi, donma noktası alçalması, ozmoz olayı ve ozmotik basınçtır. İlk olarak kaynama noktası yükselmesinden bahsetmek istiyorum. Bir sıvının buhar basıncının dış basınca eşit olduğu sıcaklığa kaynama noktası diyoruz. Kaynama noktası 3 faktöre bağlıdır. Bunlardan birincisi sıvının cinsine, dış basınca ve safsızlığa bağlıdır. Sıvının cinsi dediğimiz zaman aklımıza molekül arası çekim kuvvetleri gelmeli. Yani bunlar dipol-dipol etkileşimleri, indüklenmiş dipol yani London kuvvetleri, hidrojen bağı gibi çekim kuvvetleridir. Bu kuvvetler arttıkça kaynama noktası yükselir. İkinci olarak dış basınca bağlıdır. Dış basınç arttıkça kaynama noktası artar. Yani doğru orantılıdır. Aradaki işaret biliyorsunuz orantı işareti. Doğru orantılıdır. Dış basınç deniz seviyesinde 1 atm'dir. Yükseklere çıkıldıkça düşer. Dolayısıyla kaynama noktası yükseklere çıkıldıkça düşer. Örneğin İzmir'de kaynayan suyla Elazığ'da kaynayan suyun kaynama noktaları aynı değildir. Diğer bir faktör ise safsızlık. İşte bizim size işleyeceğimiz konu bu. Safsızlık bir sıvının içerisinde, saf bir sıvının içerisinde uçucu olmayan bir katı çözünürse oluşan çözeltinin kaynama noktası saf çözücüden yüksek olur. Buna kaynama noktası yükselmesi veya ebuliyoskopi diyoruz. Ebuliyoskopi yardımıyla uçucu olmayan çözünen maddenin molekül kütlesi bulunabilir. Bunun nedeni çözünen maddelerin <clears throat> çözücü moleküllerini engelleyerek buharlaşmasını önlemesidir. Örneğin saf suyun deniz seviyesinde <clears throat> yani 1 atm basınçta kaynama noktası 100 santigrat derecedir. Ancak su içerisine tuz ilave edersek kaynama noktası 100'ün üstüne çıkar. Bunu grafikle gösterecek olursak saf suyun kaynama noktası 100 derece iken tuzlu suyunki 100'ün üzerinde olur. Örneğin ben 105 derece verdim. Tabii ki bu tuz miktarına bağlı olarak değişiyor. Bunun nasıl hesaplandığını seneye göreceğiz. Doygunluğa kadar sıcaklık artar. Doygunluğa eriştikten sonra sıcaklık sabit kalır. Kaynama noktası da dönüm noktası olarak belirlenir. Tuzlu suyun 105 derece kaynama noktası sıcaklığın sabit kalmadığını görüyoruz. Halbuki saf suda sıcaklık sabit kalmıştır. Yani hem daha geç hem de daha yüksek sıcaklıkta tuzlu su kaynamış diyebiliriz. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak, Elimizde iki çözelti var. Bunlardan biri %65'lik tuzlu su çözeltisi, diğeri %40'lık tuzlu su çözeltisi ve bunlar aynı ortamda bulunuyor. Aynı ortamda bulunmaları bize dış basınçlarının aynı olduğunu ifade eder. Bize diyor ki 3 öncül vermiş, bunlardan hangileri doğrudur? Çocuklar kaynama noktalarını kıyaslayabilmemiz için öncelikle bunların derişimlerini kıyaslamamız gerekiyor. Derişim dediğimiz zaman bunların biri %65, biri %40'lık olduğu için birinci çözeltinin derişimi daha büyük demektir. Dolayısıyla birincinin kaynama noktası 2'den büyük olacaktır. Elektrik iletkenliği de yine çözelti derişimine bağlı olarak artacaktır. Dolayısıyla birinci çözeltinin elektrik iletkenliği 2'den daha fazla olacaktır. Yani ikinci yanlış oldu. Kaynama anında her iki çözeltinin buhar basıncı birbirine eşittir. Çünkü dış basınçlar aynıdır. Ancak herhangi bir sıcaklıktayken buhar basıncını söylersek ikinci çözeltinin buhar basıncı birden daha büyük olacaktır. Bu durumda cevabımız 1 ve 3 olur. İkinci koligatif özellik donma noktası alçalması. Saf bir sıvıda uçucu olmayan bir madde çözdüğümüz zaman oluşan çözeltinin donma noktası saf çözücüden düşük olur. Buna donma noktası alçalması veya kriyoskopi diyoruz. Yine kriyoskopi ile sıvıda çözünen uçucu olmayan maddenin molekül kütlesi hesaplanabilir. Örneğin saf suyun donma noktası 0 derecedir. Saf suya tuz eklersek çözeltinin donma noktası sıfırın altına düşer. Bu olayı günlük hayatımızda görebiliriz. Örneğin kışın araç radyatörlerine veya cam suyu depolarına glikol denen antifriz eklenir. Bunun nedeni suyun donma sıcaklığını eksi derecelere düşürmektir. Veya kışın karlı yollara tuz dökülmesi donma noktasını eksi derecelere düşürmek ya da erime noktasını düşürmektir. Bunu grafikle gösterecek olursak <clears throat> saf su 0 derecede donarken içerisine tuz eklediğimizde eksi A derecede donacak ve donma noktasında sıcaklık sabit kalmayacak, azalacaktır. Doygunluğa erişinceye kadar. Doymuş çözelti olduğu an sıcaklık sabit kalır. Bunu bir örnekle açıklayacak olursak 200 gram saf suda 10 gram potasyum klorür çözülmüş çözelti, 40 gram suda 8 gram KCl çözülmüş çözelti, 50 gram suda 20 gram KCl çözülmüş çözeltinin donma sıcaklıklarını karşılaştırın diyor.
Şimdi bizim öncelikle burada bakmamız gereken çözelti derişimleri olmalı. Bunun en kolay yolu çözünen miktarını çözücüye oranlamaktır. Birinci çözeltide 10 gram çözünen 200 gram çözücü olduğu için 10 bölü 200'den 1 bölü 20 bulunur. İkinci çözeltinin derişimi 8 gram çözünen 40 gram çözücü 1 bölü 5 bulunur. Üçüncü çözelti ise 20 bölü 50'den 2 bölü 5 bulunur. Bu durumda çözeltinin derişimlerini kıyaslarsak en büyük derişim üçüncüde, sonra birincide, pardon, sonra ikincide, sonra birincide olacaktır. Yani çözelti derişimleri 3, 2, 1 olur. Donma noktası bu durumda daha düşük olacak derişimi büyük olanın. En yüksek 1 olur, sonra 2, sonra 3 olacaktır. Başka bir örnek açıklayacak olursak, X gram NaCl 600 gram suda çözülmüş, 80 gram NaCl 120 gram suda çözülmüş ve bu çözeltilerin 1 atm basınçta donma sıcaklıkları eşittir. Buna göre X kaçtır diye bize soruluyor. Donma sıcaklıklarının aynı olması için çözelti derişimlerinin aynı olması lazım. Çünkü bunlar aynı ortamda bulunuyor. Bu durumda ikinci çözeltinin derişimi neyse birincininki de o olacaktır. İkinci çözeltinin derişimini bulmak istersek 80 bölü 120'dir. Birinci de ona eşit olacağı için o da x bölü 600 olur. Buradan içler dışlar çarpımı sonucu çözünen miktarı 400 gram olarak buluyoruz. Üçüncü koligatif özelliğimiz ozmotik basınç ve ozmoz olayı. Ozmoz, çözücü moleküllerinin yarı geçirgen bir zardan derişimin küçük olduğu yerden derişimin büyük olduğu yere geçmesidir. Bunu az yoğun ortamdan çok yoğun ortama geçiş diye de söyleyebiliriz. Örneğin yarı geçirgen zarla ayrılmış saf su ve tuzlu su bulunuyor. Saf su yarı geçirgen zardan tuzlu su bölmesine geçer ve tuzlu su seviyesinde yükselme olur. Veyahut iki farklı derişime sahip çözeltiler yarı geçirgen zarla ayrıldığında derişimi küçük olan çözeltiden büyük olan çözeltiye çözücü geçişi olur. Bu geçiş derişimler eşit oluncaya dek devam eder. Yani birinci bölmeden ikinci bölmeye çözücü geçişi olur. Yani su geçişi olur. Ozmotik basınç ise ozmoz olayında derişimi büyük olan çözeltinin derişiminin küçük olan çözeltiye uyguladığı emme kuvveti olarak tanımlayabiliriz. Çözeltilerin derişimleri arasındaki fark arttıkça uygulaması gereken ozmotik basınç artar. Bitkilerin su çekişi ozmotik basınçla gerçekleşir. Ters ozmoz ise çözelti üzerine ozmotik basınçtan daha büyük basınç uygulanırsa ters ozmoz olayı gerçekleşir. Yani çözelti derişimi büyük olan yerden küçük olan yere doğru çözücü geçişi olur. Bu yöntemle deniz suyundan içme suyu elde edilir.
Bunu da bir örnekle açıklayacak olursak, <clears throat> yarı geçirgen zarla ayrılmış bir U borusu içerisinde tuzlu su çözeltileri bulunmaktadır. Birinci bölmedeki tuzlu su %20'lik, ikinci bölmedeki tuzlu su ise %60'lıktır. Bunlarla ilgili yargılardan hangileri doğru olur diyor. Tabii birinci bölmeye bir miktar saf su eklendikten sonra. Birinci bölmeye su eklersek derişimi %20'nin de altına düşer. Yani derişimler arasındaki fark artar. Bu durumda derişimin az olduğu yerden çok olduğu yere çözücü geçişi olacaktır. Yani birinci bölmeden ikinci bölmeye çözücü geçer. Bu durumda ikinci bölmedeki sıvı yüksekliği artar. Yani bir doğru olur. Çözelti derişimleri arasındaki fark artacağı için uygulanması gereken ozmotik basınç da artar. Üçüncüsü su geçişi ikinci bölmeden birinci bölmeye doğru demiş. Yanlış. Su geçişi birinci bölmeden ikinci bölmeye doğru olacaktır. Yani cevabımız yalnız 3 olacak. Yanlışı sorduğu için. Doğru olsaydı 1 ve 2 olacaktı. Evet çocuklar, koligatif özellikler bu şekilde. Evde bunları tekrar edip soru çözerseniz memnun olurum. Gelecek hafta kaldığımız yerden devam edeceğiz. İyi çalışmalar.